Bu videoda e, lisede hepimizin matematikten bildiğimiz bazı küçük e, teoremlerin geometrik yorumlarının nereden geldiğini inceleyeceğiz. Mesela e, şundan başlayalım. Tam kare açılımı A artı B'nin karesi bildiğimiz üzere A kare artı iki A B artı B karedir. Yani birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikincinin karesi. Mesela bunun bir geometrik yorumu vardır. Bu aslında binom açılımının özel bir formudur. E, tam kare açılımı. Mesela bir de neyden bahsedebiliriz? Pisagor. Pisagor teoremi, Pisagor denklemi. Nedir? A, B, C dersek hipotenüse C dedik. Şöyle bir denklem vardır. A kare artı B kare eşittir C kare, değil mi? Şimdi bunların geometrik yorumları, bu formüller, bu denklemlere nereden erişiriz biz? Şöyle diyeceğiz. Bir tane kare ele alalım biz. Şu bölüme A, şu bölüme B diyelim. Uzun olan kısım A olsun. Şu bölüm yine A. Şöyle tam belli olsun diye. Şu bölüm A, şu bölüm B. Şu bölüm A, şu bölüm B. A, B, B, A diye ayırdık. Bu ayırdığımız noktaları birleştirdiğimiz zaman burada tam bir şey oluşmadı. Şurayı tekrar düzenleyeyim ben. Bu noktaları birleştirdiğim zaman burası zaten bir kare. Değil mi? Şuralar dik. Diklik var bu buralarda. Şimdi bu karenin alanı, yani bir kenarı A artı B olan karenin alanı A artı B'nin karesidir. Peki şu bölmelerin özel özel alanlarına bakalım. Burası A kare. Buradan A çarpı B geldi. A çarpı B geldi. Buradan da B kare geldi. Peki ayrı ayrı topladığımız zaman ne gelecek? Değil mi? A kare, B kare, A artı B, A, A çarpı B, A çarpı B. O zaman direkt buradan görebiliyoruz. A kare artı iki A B artı B kare. Geometrik yorumu, bu denklemin geometrik yorumu bu şekilde bir kareden geldi. Şimdi Pisagor teoreminin geometrik yorumu nereden gelecek? İlk önce bu tam kare açılımının geometrik yorumunu elde etmiş olmamız lazım buraya erişebilmek için. Şimdi şu şekilde diyeceğim. Ben yine bir tane şöyle kare oluşturayım. Biraz daha küçük oldu ama önemli değil. Şimdi ben buraya yine A dersem, buraya B dersem, bu sefer şu bölmeye B diyeyim, şuraya A diyeyim. Ee, şu bölme B, A, B, A. Yine büyük olan kısım A. Şimdi şu noktaları bu da bu şekilde birleştirecek olursam ben Çok düzgün birleşmedi. Şurayı düzelteyim. Evet. Aşağı yukarı. Pek düzgün olmadı ama tekrar deneyelim. Buradan bir kare oluşması lazım. Şöyle deneyelim. Şu bölüme B dedik. Evet. Güzel. Şimdi şöyle kare olduğunu bildiğimiz için buralar dik. Şimdi şöyle şunu diye çok rahat diyebiliyorum ben bunu. Nasıl dediğimi göstereceğim. Şimdi burada eş üçgenler olduğunu çok rahat görebiliyoruz. Çünkü şu şekilde e, burada ilk olarak benzerlikten gidelim. E, dik kenar ve bir açı ve kolları arasındaki oranlar birbirine eşit. Hatta oranların eşit olmasını geçtim. Direkt kenarların uzunlukları birbirine eşit. Bu mesela açı kenar kenar benzerliğinden gelir ve oranlar olarak diyorum. Şu mesela şuradaki oranlar, mesela şurası iki A olsaydı, burası iki B olsaydı mesela şu bölgeyle bu bölgeye benzer üçgenler diyecektik. Ama direkt birbirine eşit olduğu için ben bunlara direkt eş üçgenler diyebilirim. Peki eş üçgenler dediğim zaman o zaman aynı kenarları gören açılar da birbirine eşit olacaktır. Şunu diyebilirim, ben buraya şu x açısı dersem şuraya y açısı diyeceğim. O zaman A kenarının gördüğü açı birbirine eşitse ben buraya da yine x açısı diyeceğim, y açısı diyeceğim. Değil mi? X diyeceğim, y diyeceğim açı olarak. X diyeceğim, y diyeceğim. O zaman x artı y doksanı veriyorsa, değil mi? Buraya doksan kalacak, doksan kalacak, doksan kalacak, doksan kalacak. Ben bu bölgenin de e, eş üçgenler olduğu için hipotenüsler de eşit olacaktır. Bu bölgenin de kare olduğunu gördüm. Peki şimdi şöyle diyelim. Bu bölgeye biz C demiştik ya, hipotenüse C diyelim. O zaman bu karenin alanı C kare olur değil mi? Şöyle bir şey var. C kare oldu. Çok güzel. O zaman şöyle diyelim. Toplam totaldeki büyük karenin alanı nedir? Bir önceki açılımdan gördük. A artı B'nin karesi, yani A kare artı iki A B artı B kare. E, ortada C kare vardı. Şurası ne? A B bölü iki. A B bölü iki. A B bölü iki. A B bölü iki ne? Üçgen alanlarından. dört tane A B bölü iki var. Buradan iki A B geldi. Peki.
iki A B geldi. Toplamda burası olacağı için ne kaldı? O zaman ne olmuş oldu? O zaman C kare eşittir A kare artı B kare eşit olmak zorunda oldu değil mi? Totalle toplamdan dolayı. E burası zaten Pisagor bağıntısının ta kendisi. Şöyle güzel bir şekilde çerçeve içine alalım. Pisagor bağıntısının ta kendisi. Pisagor'un yorumu da bu şekilde geldi. Bu iki e, denklemin, bu iki cebirsel ifadenin geometrik açılımları bu şekilde rahat bir şekilde açıklanabiliyor.